Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerin ardından bir taraftan şehirdeki konutlar, bir taraftan da köy evlerinin yapılması için sahadaki çalışmalar aralıksız sürüyor. Merkez üssü Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremlerden en fazla etkilenen yerleşim birimleri arasında yer alan Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde afetin ardından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı koordinesinde yeniden inşa çalışması sürüyor. Çalışmalarda ilk 3 ev tamamlanarak belirlenen hak sahiplerine verildi. İnşaatı devam eden evlerin kısa sürede tamamlanıp sahiplerine verilmesi için çalışmalar yoğun olarak sürüyor. Köy evleriyle ilgili bilgi veren Mesthöyük Köy Evleri Şantiye Sorumlusu İnşaat Mühendisi Ferhan Zana Çoban, Mesthöyük Köyü'nde şu anda 17 köy evi yapıyoruz. Yan köylerde de inşaat devam ediyor. Amacımız kısa sürede evlerimizi depremzedelere teslim etmek. Şu an bu köyde 3 evin anahtar teslimini gerçekleştirdik. Köy evlerinin yapımını rekor sürede yapıyoruz. İnşallah en kısa sürede bunları depremzedelere teslim edeceğiz diye konuştu.
Ben Ferhan Zana Çoban, inşaat mühendisiyim. Bu şantiyenin saha sorumlusuyum. Mesthöyük köyünde şu an 17 tane evimiz var. Yine yan taraftaki diğer köylerde de imalatlarımız devam etmektedir. Amacımız kısa sürede evlerimizi depremzedelere teslim etmek. Şu an bu köyde 3 tane ev teslim edildi. Diğer evlerimizde imalatları devam etmektedir. Yapmış olduğumuz köylerde rekor sürede kaba inşaatı ve ince imalatlarını bitirmiş olup elimizden gelen en kısa sürede depremzedelere teslim etmeyi amaçlıyoruz.